Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok kolay bir börek tarifi paylaşıyorum. Hamurunda sadece su, tuz ve un bulunuyor. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık kat kat harika bir tarif. Üzeri pul pul dökülüyor. Gerçekten ilk defa deneyenler bile rahatlıkla yapabilir. Aynı pastaneden alınmış gibi harika bir tarif. Üstelik yapımı da kolay. Hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma kabına 2 su bardağı ılık suyu alıyorum. Tarifte kullandığım su bardağı ölçüsü 200 ml. Daha sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. İlk öncelikle karıştırıyorum. Daha sonra unu ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Kullandığımız un miktarı unun kalitesine veya markasına göre miktarı herkeste değişiklik gösterebilir. Ben genelde bu tarifi 5 su bardağı unla hazırlıyorum. Bazen 1-2 yemek kaşığı kadar değişebiliyor. Bu yüzden unu dikkatli ekleyelim. Hamuru yoğurduktan sonra sizlere yumuşaklığını göstereceğim. Sizler de ona göre un miktarını ayarlayabilirsiniz. Hamur toparlanıncaya kadar spatula ile karıştırdım. Şimdi içerisinden çıkardım ve elimle yoğurmaya geçiyorum. Hamuru yaklaşık 2-3 dakika boyunca pürüzsüz oluncaya kadar yoğuracağım. Bu sırada hamur elime yapıştığı anda un serperek yoğurmaya devam edeceğim. Burada iki tane önemli püf noktası söylemek istiyorum. Bir tanesi hamurun yırtılmadan rahatlıkla açılabilmesi için böreklik ve baklavalık un kullanmanızı tavsiye ederim. Diğeri ise hamuru güzel yoğurmak. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar elde ederiz. Gördüğünüz gibi hamuru masaya alarak 2-3 dakikada bu şekilde yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşaklığı bu şekilde hafif esneyen elastik bir dokusu var. Şimdi hamuru hiç bekletmeden parçalara ayırıyorum. Toplamda 12 tane parçaya böleceğim. Hamurları eşit bölebilmek için bu şekilde iki parçaya ayırdım. Daha sonra eşitleyerek hepsini bezeleyeceğim. Hazırlaması çok kolay bir börek tarifi. Üstelik de lezzetiyle çok güzel oluyor. İlk defa börek yapacak arkadaşlar bile bu tarifi rahatlıkla yapabilir. 2-3 tane püf noktası var. Onlara uyulduğunda kötü olma şansı yok. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmından yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bezeleri pürüzsüz oluncaya kadar elimde güzelce yuvarlıyorum. Daha sonra hamurların masaya yapışmaması için biraz un serptim. Gördüğünüz gibi bu sırada bezeleri hazırlarken un kullanmıyorum. Hafif esneyen elastik bir hamur. Bu şekilde pürüzsüz hale gelinceye kadar yuvarlıyorum.
Bezelerin tamamını hazırladıktan sonra üzerini kapatacağım. Bu şekilde biraz dinlendireceğim. Bezelerin tamamını hazırladım. Şimdi üzerini kapatıyorum. Bu şekilde 5 dakika boyunca dinlendiriyorum. Bezeler dinlenirken üzerine süreceğim yağı hazırlıyorum. 3 yemek kaşığı dolusu tereyağını erittim. Daha sonra üzerine 1 su bardağından 2 parmak eksik olacak şekilde sıvı yağı ekledim. Biraz bu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra soğuması için kenara kaldıracağım. Hamurlar çok güzel bir şekilde dinlendi. Şimdi hamuru merdane ile açacağım. Bu şekilde altına ve üstüne çok az un serpiyorum. Merdane ile yaklaşık pasta tabağından biraz daha küçük olacak şekilde açıyorum. Bu sırada hamurları çok fazla büyük açmamıza gerek yok. Yaklaşık pasta tabağı büyüklüğünde ya da biraz daha küçük de olur. Açtığım hamurları kenara kaldırıyorum. Daha sonra tüm bezeleri aynı şekilde açacağım. Hamurların tamamını açıp kenara aldım. Şimdi derin bir borcamın içerisine hepsini yağlayıp üst üste alacağım. Öncelikle borcamın taban kısmını biraz yağlıyorum. Daha sonra hamurları teker teker yağlayıp üst üste alacağım. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde güzelce yağlıyorum. Bu sayede hamurlar yırtılmadan rahatlıkla açılacak. İsterseniz börekleri sadece sıvı yağ ile de hazırlayabilirsiniz. Ben lezzet vermesi için biraz da tereyağı ekledim. Sadece sıvı yağ kullanırsanız, bir su bardağı kullanırsanız tam yetecektir. Gördüğünüz gibi tüm hamurları üst üste yağlayıp aldım. Şimdi üzerine hava almayacak şekilde bir kapakla ya da streç filmle kapatalım. Bu şekilde 20 dakika boyunca dinlendirelim. 20 dakika boyunca dinlendirdikten sonra hamurları açma işlemine başlıyorum. Hamurun bir tanesini masaya alıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi kenarlarından hafifçe çekerek açabildiğim kadar ince olacak şekilde açıyorum.
Hamuru çok güzel bir şekilde dinlendirdiğimiz için gördüğünüz gibi rahatlıkla açılıyor. Bu sırada açarken ufak tefek yırtılmalar olabilir. Hiç problem değil. Zaten rulo yapacağız. İçerisinde kalacak ve görünmeyecek. Gördüğünüz gibi kenarları incelene kadar açmaya devam ediyorum. Bezeler yaklaşık mandalina büyüklüğündeydi. Bu yüzden açtığımız hamur çok fazla büyük olmuyor. Gördüğünüz gibi kenarları ince olana kadar güzelce açıyorum. Borcamdaki fazla yağdan bu şekilde 1-1,5 yemek kaşığı kadar üzerine gelişigüzel döküyorum. Daha sonra uç kısmını gördüğünüz gibi içeri doğru katlıyorum. Daha sonra iç harcını yerleştireceğim. İç harcı olarak ben böreklik lor peyniri kullanıyorum. Bu şekilde uç kısmına bolca yerleştiriyorum. Burada istediğiniz iç malzemesini kullanabilirsiniz. Patateslisi veya kıymalısı da çok yakışıyor. Hepsi birbirinden lezzetli oluyor. İç harcını yerleştirdikten sonra bu şekilde sararak bir rulo haline getiriyorum. Rulo yaparken çok sıkı olmayacak şekilde sarmaya dikkat ediyorum. Rulo yaptıktan sonra bu şekilde sararak şekil veriyorum. Sardıktan sonra açılmaması için uç kısmını bu şekilde alt tarafa yerleştiriyorum. Daha sonra fırın kağıdı serdiğim tepsiye alıyorum. Tüm hamurları aynı şekilde bitene kadar hazırlamaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hazırlaması gerçekten çok kolay. Bir kez daha kısaca sizlere nasıl şekil verdiğimi göstermek istiyorum. Hamuru yeterince açtıktan sonra borcamdaki fazla yağdan üzerine biraz döküyorum. İç harcını yerleştirdikten sonra çok sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Daha sonra bu şekilde sararak böreklere bir gül şekli veriyorum. Pişerken açılmaması için uç kısmını alt tarafa doğru yerleştiriyorum. Böreklerin tamamını hazırlayıp tepsiye aldım. Bu şekilde aralarında hafifçe boşluk bırakarak yerleştirdim. Üzeri için borcamdaki fazla yağdan 3 yemek kaşığı ayırmıştım. Üzerine bir yumurta sarısı ekledikten sonra güzelce karıştırdım. Daha sonra üzerlerine sürüyorum.
Börekleri önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Bu sırada fırını ısınması için 180 dereceye ayarladım. Şimdi üzerlerine kavrulmuş susam serpiyorum. İsterseniz çörek otu serpebilir veya sade de yapabilirsiniz. Şimdi börekleri önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırında altı ve üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi börekler pişti. Fırından aldım. Üzerleri çok güzel bir şekilde kızardı ve puf puf kabardı. İlk sıcaklığı gidene kadar birkaç dakika boyunca bekletiyorum. Daha sonra sizlere iç dokusunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi böreklerin altı ve üzeri çok güzel bir şekilde kızardı. Muhteşem bir börek tarifi oldu. Şimdi bıçakla bölerek sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. İçi kat kat ve yumuşacık, dışı çıtır çıtır, üzeri pul pul dökülen harika bir börek tarifi. Gördüğünüz gibi iç kısmı da bu şekilde. Şimdi böreğin sizlere çıtırlığını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır harika bir börek tarifi. Kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum. Umarım sizler de denediğinizde çok beğenirsiniz. Tarifi denerseniz eğer sonuçlarınızı yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca tarifle ilgili önerileriniz olursa onları da rahatlıkla yazabilirsiniz. Bugünlük de bir videomun daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. İsterseniz bu videoyu görmesini istediğiniz arkadaşlarınıza rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Tarifi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.